Merhaba gençler. Kitabımızdaki bölünebilme kuralları ile ilgili ilk testimizin çözümlerine başlıyoruz. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A sayısı en az kaçtır demiş. Bize bunu soruyor arkadaşlar. Eğer A sayısının en küçük değerini bulacaksak buradaki B'nin en küçük değeri alması gerekir. B dediğimiz ifade kalandan büyük olmalıdır. B'nin alabileceği en küçük değer 6'dır. O zaman A ifadesi 4 çarpı 6 artı 5'ten 29 olur. A, B, C, K doğal sayılar B sıfırdan farklı olmak üzere işlemi veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. A, B, C çarpı artı K'ya eşittir diyor. Hemen buradaki ifadeyi yazalım arkadaşlar. A eşittir B çarpı C artı K olur. Birinci ifade doğrudur. Şimdi demiş ki A küçük eşit K küçük eşit B. Böyle bir ifade yok arkadaşlar. Şimdi A buradaki ifade eşitse A'nın en büyük olduğunu görürüz değil mi? Sonra burada B'nin kalandan büyük olduğunu biliyoruz. Sonra B olacak. Sonra da K olacak. Ama böyle bir ifade olamaz. 2'yi eliyoruz. K C'den küçük ise buradaki ifade C'den küçük ise A'nın C ile bölümünden kalan K'ya eşittir. Şimdi arkadaşlar K ifadesi C'den küçükse C ile B yer değiştirebilir. O yüzden A bölü C, B kalana K şeklinde yazabiliriz. Bu durumda A'nın C ile bölümünden kalan K'ya eşittir ifadesi doğru olur. Cevap 1 ve 3 olacak. Yukarıdaki bölme işleminde M artı N 62 olduğuna göre N nedir demiş. Arkadaşlar bu ifadeyi bir yazalım. M eşittir 5N artı 2. Buraya 5N artı 2 yazacağım. Topluyorum. 6N artı 2 eşittir 62'den 6N 60 ve N'mizi 10 buluruz. 5 basamaklı doğal sayısı 2 ile tam bölünebilmektedir. A artı B'nin alacağı en büyük değer nedir? Şimdi bu sayıyı buraya yazıyorum arkadaşlar. Eğer buradaki toplamın en büyük olmasını istiyorsam ve bu sayı 2 ile tam bölünüyorsa bu sayı çift demektir. Dolayısıyla B'nin alabileceği çift sayı en büyük 8'dir. Burada A en fazla 9 olur. 9 artı 8'den cevap 17 olur. Arkadaşlar 2 ile bölünebilmesi için sayının birler basamağının çift olması. Burada B'nin çift olabileceği en büyük değer 8'dir. A'yı da en büyük seçtiğimizde toplamının en büyük değerine ulaşmış oluruz.
8 2A 3 basamaklı doğal sayısının 5'e bölümünden kalan 2 olduğuna göre. Arkadaşlar bu sayı o zaman bakın birler basamağı 2 olacak ya da birler basamağı 7 olacak. 5 ile bölünebilmesi için birler basamağının 0 ya da 5 olması lazım. Kalan 2 olduğuna göre buraya 2 ekliyorum arkadaşlar. 5'e 2'yi ekliyorum. O şekilde yazıyorum. Bunları yazdık. A'nın alacağı değerler toplamı nedir? 2 ve 7 olacaktır ve toplamı 9'dur. 4A5 3 basamaklı doğal sayısının 3'e bölümünden kalan 1 olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı nedir? Arkadaşlar bir sayının 3 ile bölünebilmesi için o sayının rakamları toplamının 3'ün katı olması gerekir. Şimdi burada 3 ile bölümünden kalanı 1 olduğunu görüyoruz. Bakın 4 ile 5'i topladığımda bana 9'u veriyor. 9 3'ün katıdır. O zaman bunu at gitsin. Kalanın 1 olmasını istiyorsak A burada kesinlikle 1 olacak. Sonra 3 ekle 4, 3 ekle 7. Bu şekildedir. A'nın alacağı değerler toplamı 12 olur. Bugün günlerden çarşamba olduğuna göre 67 gün sonra hangi gün olur? Arkadaşlar bir hafta 7 gündür. Dolayısıyla 67'yi 7'ye bölüyorum. 7 kere 9 63'tür. Kalanın 4 olduğunu görüyoruz. Şimdi çarşamba diyorum arkadaşlar. Burası 0 olacak. Yani verdiği o gün 0 olarak kabul edilecek. 4 gün ilerliyorum. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bakın 1, 2, 3, 4. Demek ki pazara geliyormuş. 48 sayısının pozitif bölen sayısı nedir? Hemen asal çarpanlarına ayıracağız. 48 dediğimiz ifade 16 çarpı 3'tür. Yani 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1'dir. Pozitif bölen sayısını arkadaşlar kuvvetlerin bir fazlasını alarak çarpıyorum. 4'ün bir fazlası, 1'in bir fazlasıdır. Buradan 5 çarpı 2'den 10 buluruz. 60 ve 84 sayılarını tam bölen en büyük doğal sayı nedir? Yani bize en OBEB'ini soruyor arkadaşlar. Şimdi 60, 84 şeklinde yazarsak buradaki ifadeyi bir bölelim. Mesela bu nedir? 12 ile 5'in çarpımıdır. Buradaki ifade 12 ile 7'nin çarpımıdır. En büyük ortak bölen yani OBEB'i arkadaşlar 12'dir. Tabi bu ifadeyi bu şekilde yapamıyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. 2'ye böl 30, 42. 2'ye böl 15, 21. Bakın tam bölünenlerin yanına işaret koyuyorum. 3'e böl 5, 7. Bu şekilde ilerlediğimizde daha fazla ikisini de bölen bir ifade yoktur. İkisini bölen sayılar 2 çarpı 2 çarpı 3'ten burada 12 olarak bulunur.
18 ve 24 sayılarının en küçük ortak katı nedir? Bak, en küçük ortak katı deyince ekok demek istiyor bize. Ekokunu bul diyor arkadaşlar. Şimdi 18 ifadesini şöyle yazabiliriz. Bu 9 çarpı 2 demektir. Yani 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 2 şeklinde yazarız. 24 ifadesi ise 3 ile 8'in çarpımıdır. Yani 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 şeklinde yazarız. Burada okekini alırken arkadaşlar bakın sayılarımı şöyle yazıyorum. Yazmaya da gerek yok ama şöyle 2'den başlayalım. Önce 2 diyorum. Kuvveti en fazla olanı yazıyorum. Sonra 3'ü yazıyorum. Kuvveti en fazla olanı yazıyorum. Bu kadar. Mesela burada bir tane de 5 çarpanı olmuş olsaydı o zaman 5'i de yazacaktım arkadaşlar. 5 olmadığı için yazmıyorum. Okekimiz burada 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2'den 8 çarpı 9'dan 72 olur. Tabi burada biraz çözümü uzatmış oldum ama şöyle de düşünebilirdiniz. Arkadaşlar 6'ya bölünür 3, 4, sonra 3, 4 yazdığımızda 24 çarpı 3'ten sonucu 72 buluruz. <clears throat> AB verilmiş, ekoku nedir diyor. Az önceki mantığın aynısı. 2 ile başlıyorum arkadaşlar. Kuvveti en fazla olanı yazıyorum. Sonra 3 diyorum. Kuvveti en fazla olanı yazıyorum. Bir de 5 var. İşte cevabımız. Aşağıdaki şemada 210 sayısının asal çarpanlarına ayrılışı gösterilmiştir. Buradaki ifadelerin toplamı nedir diyor. 210 dediğimiz ifade 21 ile 10'un çarpımıdır. 21 3 ile 7'nin çarpımıdır. 10 ise 2 ile 5'in çarpımıdır. 3, 7, 2, 5 dediğimizde cevabımızı 17 buluruz gençler. Evet arkadaşlarım, 31. testte görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hız Yayınları.